Hira, tarifte ne var?
Yumurta, şeker,
Vanilya,
evet ve
un. Ne?
Butter.
Tamam.
Şimdi içine koydum un, tuz ve Backpulver.
Tamam. Devam. Karıştır. Ne kadar çikolata koyuyorsun?
Bilmiyorum doğru.
Ya orada kaç gram yazıyordu? 100 gram, 50 gram.
Bakmadım. Sanıyorum 100'dü.
100 ise o zaman onu kullanman lazım. O 200 ise yarım yaptın o zaman. Evet, çikolataları atıyorsun.
Hı hı.
Sonra ne yapacaksın?
Ondan sonra yine şey yapacağım. Ya, daha var.
Tamam. Evet, Hira'nın kurabiyeleri bitmiştir. Ellerine sağlık Hiracığım.
Hı hı.
Bravo sana.